Oyun arkadan doğdurtmuyor ki yani adamın içinde mi doğmamız lazım ya? Ben burada doğmak istiyorum. Orada doğurtuyor yani nereye kaçacağım? Bak ananı aynı yerde adam bekliyor, aynı yerde doğuyorsun. Ananı aynı yerde doğuyorsun. Kıyasıya maça devam. Nerede o tank? Canı götünde bir tank var. Ya anasını satayım abi, ölümsüz mü? Yuh artık yani. Ya vallahi yuh artık ya. Pes yani ya. Abi bir kişi de ben de sıkayım demiyor. Demiyor ya. Heh, aferin at. Tank canının götünde bir kişi de sıkayım demiyor ya. Bizim hafif tank geziyor oralarda. Ben geberteceğim oğlum sizi. Sizin kısmetiniz benim. Bak ya. O bu mermi. Bu mermi zayıf saldırıymış. Gel sen saldır lan. Biz ona saldırdığımıza şükrediyoruz. Ay sokayım. SMG 08 yahu. <laughs> Canı da mı aldınız buradan? Sağ olun ya. Boş ver takıma zaten ne ya? <laughs> Ne anlamı var canın takıma? Ay baskı ateşinizin ya. Ben vurduğumda 90 vuruyor. Niyeyse. Niyeyse acaba? Ya o sweet spot yapıyor, ben yapamıyorum. Ben ayak bileğine mi sıktım ya? Ne alaka yani? Adaletini senin oyun ya. Ya aynı harita. Oğlum niye değişmiyor bu harita ya? Evet. Wow Fortress'a geldik. Ya buna da alacağım şimdi uçak savarı, görecek ebesinin örekesini. Mortar atan o girsin mortarlar. Şerefsiz amına koydumun. Ben vurunca 80. Beyefendi tek atıyor amına koyayım. <laughs> Amına koyayım, yaşam mücadelesi veriyorum. Finalde yanımda uçak bombaları buluyorum ya. Amına koydum pilotu seni. Peacekeeper da sağ olsun yani. <laughs> Hedefi ıskalamıyor ya. <laughs> Bak hedefi ıskalamıyor yani. Girsin şerefsiz. Meydanı boş buldun amına koyayım. Hepiniz pilot oldunuz. Baskı ateşini sikeyim amına koyayım ya. Vuramamam için her şey yapılıyor. Mermi lazım. Aslanım benim. Verdim mi lan? Verdim. Kralım. Nice shot diyor. Thank you, thank you. İlk defa vuruyorum pilot. <laughs> Bizden bir beygir varmış. Hadi ne reload yaptım be arkadaş. Süper saldırı. Sağ ol be, oyunu arada takdir de ediyorsun yani. Geçen gün ölüyüm, zayıf saldırı yaptın diyor bana. Adamlara musallat olmamı bekliyor. <laughs> Ne yapıyorsa. Sonra küfür edince küfür etti oluyor havan topuna. Adamın kafasına sıktım lan.
89 vuruyor ya. Şaka gibi. Silahı açıp bekliyor adamlar. Silahı açıp o kadar beklenmez arkadaşlar. Hızlı olacaksınız. 1,5 saniyede adama ateş etmiş olmanız lazım. Böyle beklenmez. Hızlı düşüneceksin, hızlı olacaksın. Ama böyle bodoslama oynamayacaksın aptal gibi. Mümkün olduğu kadar mantıklı oynayacaksın. Hızlı oynayacaksın. Taktik geliştireceksin. Pratik olacaksın. Kafanı kullanacaksın. Düşman gibi düşüneceksin. Daha ne diyeyim? Ben tuzaklı bombada niye o kadar kill alabiliyorum sizce? Düşman gibi düşünebildiğim için çünkü. Abi benle birisi beraber sıksın amına koyayım ya. Mal gibi bakmayın ya. Seyrediyor adamlar ya. Ya iki tane tankımız var. Yok ya. Baskı ateşi batsın ya. Vuracağın adamı vuramıyorsun ya. Yani Somme Nehri Boklu Dere'den <laughs> geçerek. O yüzden o kırmızı noktaya girmezseniz hasar almazsınız. Ama girerseniz ebenizinkini görürsünüz. Abi hasar aldıysanız saklanacaksınız yani. Bu kadar basit. Hemen yere yatın. Ben öyle yapıyorum. Böyle daha zor ölürsünüz gözcüyken. Hasar aldıysanız saklanın. Hala orada. Lan <laughs> oğlum adam motorla ağzımıza girecek lan. Bak oradan mortar atıyor kara gemisi. Sonra havan topuna sövmüş oluyoruz. Söverim. Abi işaret şeyinizin, mortarınızın. Gir gir boklu dere. <laughs> Boklu dereye gir gir boş ver. <laughs> Oldukça çekişmeli geçiyor maç. Ortalık yıkılıyor resmen. Adamlar burayı alacağız diye. Ordunun bütün imkanlarını kullandılar emme. Ya abi sen nasıl bir... Ulan. Ne oldu, patladı mı o araç? Şansıma sokayım zaten yani. Taarruz olursun, araç patlar bu sefer de. Adam bazuka çarptı. Adam şöyle bir sersemledi lan. Bok gibi attık. Bok. Tabi taarruz oynamadığımız için yani çok bilmiyoruz bu muhabbetleri. Görmemişiz yavrum. Ya abi ay baskı ateşin batsın ya. Lök gibi yatmış adamı vuramıyorsun ya. Başka yere gidiyor mermiler. Mekaniği yapan tasarımcının ana bilerek vurdurtmuyor insana. Amına koyayım öyle oyunun. Mal gibi yatan adamı vuramıyorsun ya. Ay Allah kahretsin havan topu ya. Bütün <laughs> Olmaz amına koydum. SMG 08. Bunlar taarruz askerleri. Bok var amına koydum silahında.